Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım P O G P Deadpool'un yedinci bölümü. Ne hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Activision amblemi böyle G G dönerken continue yapalım ve akalım artık. En son aynen bu iğrenç bölümde kalmıştık. Buraya geçmek bayağı zor. Gene o botun içindeki botun bot giyerken botun içindeki botla ezdim seni.
Yo, dog, I heard you like boots. So I put my boots in this boot so I can stomp you while I stomp you. I told Cable this shit would work. This is freaking awesome. If he's from the future, why doesn't he go back in time and tell himself to stop being such a tool?
Tamam. Acil şöyle yapalım. Acil acil.
Good point. Should have known this was gonna work before we did.
Acil acil acil.
You cannot hide that talent.
Yes!
Yeah!
Yes!
Ouch! Oh, oh, ah. Nah, it's cool.
Nasıl oynandığını sonunda öğrendim.
We totally meant to do that. Yeah, we're gonna call bullshit.
İyi tamamen bunu yapmak istemiştim. Şimdi bunu... Aa, gene mi buraya geri geldik lan?
Does the plan also include getting the attention of every fatty in the area?
Niye buraya geri geldik ki? Ne kadar opuk la bu silah. Woo! Aa, gene gidiyoruz. Gene... Hop!
Hey, hey, bad guys, time out for a sec. Need to fix our boot. Yeah, this is gonna end well.
Vuruyor bana, nasıl vuruyor? Fuck okay.
Come on, come on, come on!
Bu her türlü tuşu...
Button mash something. There we go.
Aa, ben hiçbir tuşa basmama izin vermedi ki. Ne oluyor şu an?
Oh, that worked out a little better.
Allah'ım geri zekalı bu adam. Yemin ediyorum geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı yemin ediyorum. Bu adam harbiden deli olabilir mi acaba? Gerçi? No no no.
Ouch! Oh, oh, ah. Nah, it's cool.
U B'yi falan basmamıştır bu.
We totally meant to do that. Yeah, we're gonna call bullshit.
Buraya bir geçelim hemen. Bunu abi pat diye öldürüyorsunuz böyle.
Does the plan also include getting the attention of every fatty in the area?
Vajina kafalılar. Whoop. Yes. Şimdi bütün tuşlara basacağım abi. Bütün tuşlara basacağım.
Hey, hey, bad guys, time out for a sec. Need to fix our boot.
Hop.
Yeah, this is gonna end well. Come on, come on, come on! Button mash something.
Tamam.
There we go.
Hiçbir şey olmadı ama ben ben sen kaldım olsun, ben sen kaldım var mı ya? Allah. Allah Allah.
Well, that worked out a little better.
Yukarıdakileri vurayım. Woo!
Nope. Uh-uh.
Gene Wolverine.
Nope.
<laughs>
Oh, shit.
Random ouch! Ow! Random pain.
Harbiden niye burada cover almak yok ki, ben onu aldım.
Things still going according to plan? Don't look at me. This was all Cable's idea.
We told him this was a bad plan.
Tamam. Ne? Kolay bir şekilde. Abi artık gaza geldi, Deadpool ve küfürlere giriyor. Yalnız hep böyle bir yere düşürünce o ezecek.
<laughs> Hey, I think I'm getting the hang of this.
<laughs>
Yeah, no, I don't think so.
Aa bu iğrenç. Bu iğrenç. Hop.
See? Best plan ever!
Yes! Son anda lan. Son saniyede kurtuldum ha.
Yeah, we told Cable this is a good plan.
Flawless execution, perfect timing, one of our finest moments.
I did poop a little.
All part of the plan.
Abi. Komik değil.
Sure were a lot of expensive setups in that level.
Konuşsana. Konuşma.
Being upside down is fun!
Deadpool,
Ah, the sweet southern belle of Mississippi.
Kim bu?
Rogue is hotter than the
Miss. Ha, Rogue mu bu? Ha siktir, Rogue.
shit like that. Rogue absorbs the skills, powers, memories, and anything else through skin on skin contact. <laughs>
Rogue'u biliyorsunuz zaten. Bilmiyorsanız yuh.
Being upside down is fun!
<laughs>
Deadpool, quit fooling around. I can't hold on like this.
Wait, you're Rogue. You can fly. Just fly away.
Harbiden sen Rogue değil misin?
Fly away, little Rogue.
Uçabiliyorsun.
Sinister is here. I could feel him nullifying my powers. I can't hold on much longer.
Just hang on.
Sen harbiden uçabiliyorsun ama ya. Senin mantık olarak uçabiliyor olman lazım abi.
Down!
Deadpool, I'm slipping.
Hold tight, Rogue. I'm killing these bastards as fast as I can. Couldn't have happened to a nice facey wall dudes again. Those guys are tricky.
Hiç işte.
Gotcha!
Of.
Wait till Sinister gets his hands on you.
Sinister ellerini sana koyana kadar bekliyorum.
Isn't that Blockbuster?
Blockbuster değil mi harbiden?
Shit.
Blockbuster.
That's not good.
Blockbuster bilmiyorum ben.
This is gonna hurt!
Woo! Ve boss fight. Let the boss fight begin. Let the boss fight begin, guys. Let the boss fight. Let the boss fight begin. Kan kusuyorum da hiçbir şey.
I gotta get my head on straight.
Hop.
Nice ass.
Wait, that's our ass. We'll need to find our arm to twist the head back on.
Damn it, even the controls are backwards.
Pretty confusing.
Come on, player, figure it out. Is that Mister Shugums? What's he doing down here?
Alma lan kolumu, alma.
Well, the mutt has good taste.
Çamurun tadı güzeldir diyor.
Stop it.
Kolum
Stop it. Don't make me shoot you, boo-boo. Come on, don't you have balls to lick?
yalayacak taş tol.
Come, come lick my balls.
Taşakların diye. <laughs> Gel benim taşaklarımı yala diyor. Allah'ım ya, Deadpool ya.
Abi yeter artık.
Want a treat? Okay, now don't go anywhere.
Heh, tak abi kolunu yerine.
There we go.
Oh.
Ow!
Oh.
Ah! Much better.
Ah.
Good boy.
Bu bizim köpek değil mi? Burada ne yapıyor?
Who's a good doggy? That's right. Sit. Ha! Now to find the X-Base.
Ooh.
You know, Rogue.
Spread out. He's got to be down here somewhere.
No one.
Bir dakika, niye bu iğrenç niye bu iğrenç silah kullanıyorum ki ben?
And cut.
Niye harbi? Aa, adam olun ya. Şuna mı tıklayacağım? Bu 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 bu.
Let's see what's behind door number one.
Oh yes. Yes. Let's see what's behind door number two. Bakalım burada ne varmış? Bu this is not, that shit is not working sir. Adam olacaksın.
So where are we now?
Looks like some kind of Genoshan prison.
Harbiden neredeyiz?
Prison?
Hap hapishanedeymişiz.
I was able to read a blurb about it before someone tore up High Moon's script.
Hey, that was cathartic. Don't know why we're still trying to follow that stupid script.
That's what we've been doing?
Whatever. New script. Save Rogue, make her fall madly in love with us. Done.
Hop. Şş.
Happy? We're better at improv.
Çalışmıyor zaten, imkanı yok. Ya bu script'i yırttı ya şimdi. Hani hikayenin scriptini. Burada ne olduğunu o zaman bilebilirdik ama script'i yırttığı için bilmiyoruz. Bu da diyor ki merak etme diyor. Doğaçlamada biz daha iyi başarılıyız diyor.
Enemy spotted below!
Get him!
Yes!
Tek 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 gidersiniz.
Prison fight!
Kusura bakmayın da yani adam olacaksınız.
Shake, shake, shake! That is probably gonna bruise.
Abi. Oo! Çok güzel öldürdüm lan diğerini. Hasıtı.
We found our exit. Good job, player. Huh. Bad guys down here are a lot freakier. So, what are these guys supposed to be?
Looked like some kind of defective clone.
<laughs> They're complete idiots.
Ona ne be?
They look like candy.
Yeah, but better looking.
Oğlum bunlar intihar ediyor lan.
All of these guys look to be cloned from some X-Men or another.
Ya bir X-Men'den birinin klonuymuş bunlar da. Bunlar intihar ediyorlar. Ben böyle bir X-Men hatırlamıyorum yani. Uh, uh. Tango'da. No mutants here. Vay, mutant, mutant karşıtı ha.
Kusura bakmasınlar da yani gidip dibimde bunların patlamalarını ve beni öldürmelerini, tekte almalarını göze alamam yani şimdi. Abi çok tatlı osurmuyorum ya. Burada bir şey yok galiba. To the arena. Dur. Hangisi sağdaki açılıyor? Hop!
Ah, still no Rogue. Yeah, she needs to fall in love with us.
Har- harbiden Rogue nerede?
Well, she's gotta be here somewhere.
Buradan biri, buradan bir of.
I can say chimichanga in seven languages.
Dur bakayım. Q E Hop. O kadar çok havaya bekle gidiyor bu pezevenk. Ha. Dur bakayım. Hop.
Sorry, I use humor to deflect my insecurities. Plus, I'm hilarious. Said,
Abi. Çok aşırı aşırı kuvvetliler ya. Cidden burayı tekrar mı oynatacaksın bana ya?
yes, prison fight. Shank, shank, shank.
Bu ne abi? Bu, bu da yeni mi başladı? Allah Allah. Hasbinallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billah.
Get him!
Yes, prison fight. Try again. Shank, shank, shank.
Dur şimdi.
Bring potatoes. Smashy, smashy. Come on, you're not even trying.
Gelin bakayım.
We found our exit. Good job, player. Huh. Bad guys down here are a lot freakier. So, what are these guys supposed to be?
Look like some kind of defective clone.
<laughs> They're complete idiots. They look like Gambit.
Yeah, but better looking. All of these guys look to be cloned from some X-Men or another.
Gambit'e benziyorlarmış bunlar.
How'd that look on T V? Amazing, right? <laughs>
Tek yiyorsun yalnız ha. Gambit Gambit şaka maka tek atıyorlar ya. Şaka maka tek atıyorlar yani. Baksanıza tekte gidiyordum gene. Belki bunlar çıktığında overkill'imi kullanırsın.
Overkill!
Değer yani.
Yes. Brought.
Pezevenklerden tek yemekten iyidir yani.
Bullets! How convenient.
Aç şurayı. Bunun içer içeriden biraz bir hop! Kurşun toplayalım.
Ah, still no Rogue. Yeah, she needs to fall in love with us.
Well, she's gotta be here somewhere.
Ha! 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 E Q. Hop. Oh. Direkt tek yiyorum. Absürt bir kuvvetleri var.
Technology. Ain't it a cool thing?
Gelin la, gelin la. Ya. Zeka dönüyor koçlar buna. Zeka dönüyor, haberiniz olsun sadece. Bir saniye.
Hey, uh, you fucking hear about the ex-babe, huh?
Oh, what? You mean Rogue?
You dicks hang out here often? <laughs> Get it with the dicks.
Dude, seriously?
I the pee-pee song. I'm gonna sing the pee-pee song.
Başkaları dik ki umurlarında bile değiller.
Nice dick. I haven't drained the old lizard since level one.
Uh, dude, don't talk while I pee, all right?
Bir dakika, umurlarında değilim galiba Deadpool olduğum konusunda.
Okay, I get it. Never break the guy code again. Damn it, I can't think of any good dick jokes.
Olmayan fermuarı kapatıyor yalnız ha.
Wasted opportunity.
Dur bakayım. Ellerimizi yıkayalım.
Are we done? We good here?
Bir saniye. Bir saniye. Ben bir şeye bakmak istiyorum.
Oh, Rogue!
Ha.
Where is that Southern Belle?
Burada burayı gördüm çünkü buraya bakmak istedim. Önemli bir şey vardır belki diye. Sonuçta adamlar boşuna oraya koymamış. Bak bedavadan puan topladık. Bir sürü puan topladık hem de yakışıklılar. Bu oyunu bana diyorlar iyi oynayamıyorsun. Yok işte bıçak falan, ay bomba falan açmıyorsun da gayet akıyorum yani hani. Çık da oradan. Neyse, uğraşılmaz. Şunu açalım abi. on iki kurşun kaldı benim. Ay nereye açıldı değil mi? Yok burası. Aynen.
This is nicer than my apartment.
Aa, yüz elli bin puana az bir şey kaldı ha.
Hey, you're dead.
Üf. Ne? Baya azıyor yalnız ha counter yiyince. Baksana abi iki saniyede bir. Oo! iki saniyede bütün mü? Buna da sokarım, kabına da sokarım, o olur yalnız. Abi hadi. beş yüz, yüz elli bin puan olsun artık ya. Gözümün yağını yiyeyim ya.
İlk şunu da harcayalım. Hop! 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 What? Hadi be. Şu bitirme finishing move'lara bayıldım ya. Wow! Koçum benim. Tamam o zaman. Bir saniye arkadaşlar. Sakin arkadaş.
Mashed potatoes! Hate waiting. Roll for melee damage.
Lan canım gidiyor lan. Ölme lan.
You know, I can't help but think that I'd be in much better
Hop. Bu ne şimdi? Baba! Okey. Tab silahımız tamam. Şimdi tabancamızı arttırmaya başlayacağız.
shape if you didn't suck at controlling me.
Balyoz değil arkadaşlar. Bu balta. Ben buna balta diyeceğim. Oyun oyunu of. Tek atmaya başlamak güzel.
Smashy, smashy!
Tamam. Ananı. Ciddi misin? Nereden başlatıyor? Nereden başlatıyor? Oh my god. Oh my fucking god.
Time to get bloody!
Şunları alalım o zaman. Taşak geçeceğiz derken oyunu kaybediyorduk. Ne var ne? Hulk Woohoo! Bam! Ne oldu? Adam mısın? What the what the ne de silahımızı da geliştirelim. Upgrade. Upgrade sir. Alright sir. Have, are you happy with the conclusion sir?
I am so taking this gun home with me!
Tamam, o da tekte gitti. Buraları, aa onlar daha demin ki o oldu, iyi oldu öldürdüğümüz o zaman bu pezi. Fortune ne amına koydu.
Mashed potatoes!
Ha! Woo!
Get ready to taste death. And it's one bitter kiss.
Dur. Böyle
Hey, bar on the left, it's full.
piç gaza geliyor. Woo! Ha! Ha! Koçum benim, adam olacaksınız. Elimde uzaylı silahıyla balyoz var.
No, wait. Do you have any idea how many S T Ds I could have?
Yeter.
Yeter. Bir canım da olsun, sizin de ağzınızı sıçmaya geliyorum.
Technology is our friend.
Lan! Ha! Pezevenge bak. Bir saniye. Ya dur, neden şunu direkt kullanmıyorum ki? Ya yeter ya. Vallahi yeter, billahi yeter.
Smashy, smashy!
Adam olacaksın. Adam olun, adam olun, aklınızı alırım.
Get ready to bleed!
Hmm.
Useless!
Abi tek atıyorum artık. Çok zevkli ya. Vallahi çok. Oo!
That's
Bunları <laughs> seni oh! Abi oyun artık efsane oldu benim için ya. Allah'ım iyi ki bunları geliştirmişim ya. Buradan bir girelim.
Man, this place really went to hell. I wonder what happened.
What always happens in prison?
Aha!
Tired of the food.
Şarjlamaya çalışıyordum.
Oh, if you were still breathing, you would have loved that.
Şey var zannediyordum bu. Bir saniye lütfen, yukarı çıkılıyor diyor. Orada kesin puan kaçırdık ama yapacak bir şey yok. Adds yüzde kırk more damage. Damage'liği kasacağız o zaman. Bunda da hiç kurşun yok. İlk buradan mı gitsem? İlk buradan gitsem. Bakayım burada ne var. Hop. Orada şey var. Buraya bir de bakalım gençler. Bakalım burada ne varmış.
And look at the swing on this kid. That's me.
O skill'leri kullanırken bunlar damage vuramıyor ya bu gerizekalı. Onun için ben de o skill'leri kullanıyorum. Ah, ah, tangled up, up, up. Bu ne abi? Weapon diversity, throw them language, people the enemies on the during every ve senin zırhlı. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Onu hangi tuşla açacağım bilmiyorum ama. Controls. Keyboard, mouse. Heh. Fine aim. Toss grenades. G ile atıyorum. Güzel. Bir tane daha saçma sapan bir tuş eklendi oyuna, iyi oldu.
Ama belki bosslara falan atabilirim, güzel olur yani, ya da
My God, what the? Why is this happening? Ah. <laughs> We need to make a quick phone call.
oyunda hata var değil mi ara?
Peter, it's Deadpool. What the hell is High Moon doing to my game?
Haymun ne yapıyor oyunumda diyor.
Well, use the money I transferred to your account and patch this shit.
Hesap <laughs> Hesabını aktardım, parayı almış, oyunu patch'le diyor. Ha tamam.
Now! <laughs> Money well spent.
Makşari, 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 makşari. Al götüne sokarsın.
Mine. Just kidding, you can have
<laughs> Makşari, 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 makşari. Monami, monami. Allahu Ekber.
it. Technology is your friend. Well, not your friend. Smash it! Smash it!
Yes! Dodge'lanabiliyormuş, haberim yoktu. İyi oldu öğrendim. Monami, makşari, makşari.
Quick, step on this!
Makşari, sen Allah Allah. Kimi taklit ediyor lan? Koçum benim, öyle artık biz de biliyoruz dodge'lamasını, adam olacaksın. La he en. Ha. Gelin la. Gelin la. Gelin la. Arkadaşlar ben bu bölümü sanki burada, evet arkadaşlar ben bu bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Seri hoşunuza gidiyorsa lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımda ilk kez video izliyorsanız günlük videolarımı izleyebilirsiniz. Hoşunuza giderse abone olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.